سڵاو بەڕێزان، ئەم جارە لە ماڵی فەتحوڵا گولەنەوە لە ویلایەتی پێنسیلڤانیا ئەمریکاوە لەگەڵتانین بۆ ئاڕاستەکردنی کۆمەڵە پرسیار لە جەنابی.
Biz bugün N R T T V olarak Pensilvanya'dayız. Özel röportajla merak edilen tüm soruları Hizmet Hareketi'nin rehberi Sayın Fethullah Gülen'le konuşacağız.
Xuda işte razı be.
First of all, I want to thank you so much uh,
Her şeyden önce bizimle görüşmeyi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
I'd like to ask my first question.
Birinci sorumuz şu. Şöyle bir söylenti var.
There's some people saying Mister Gulen will go back
Türkiye'ye dönerseniz şayet bir gün aynı Hümeyni gibi nasıl yetmişlerde İran rejimini kökten değiştirdi, sizin amacı, amacınız da bu mudur?
as Imam Khomeini uh, back in the seventies. Will that happen?
Acaba bu iddialar doğru mudur?
If that happens, will that happen soon?
İkinci sorumuzda Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz?
Ben belli bir dönemde öyle bir tazyik görünce biraz da muayene için buraya geldim. Burayı da çok olumsuz bulmadım yani. İşte kendileri de gördükleri gibi. Burada kitap mütalaa ettim. Arkadaşlarla beraber kitap müzakere ettim. Mecmualarda yazılarımı yazdım. Gerçi Davut Sıla vatan sevgisi her zaman burnumda tüttü ama fakat burayı da çok olumsuz görmedim. Öyle Hümeyni gibi Türkiye'ye dönme meselesi ben onun rüyasını bile görmedim. İnsan bir şeyi tahayyül edince en azından Freudçu mülahazayla belki şuur altı müktesebatı geceleri hortlar. Dolayısıyla o da o türlü rüyalar görür. Ben öyle bir rüya bile görmedim. Bu birilerinin meseleyi büyütmesi adına zannediyorum uydurdukları şeyler yani. Yaptıkları şeyleri meşru göstermek için, muhtemel böyle ciddi bir tehlike var mülahazası toplumda uyarmak için, böyle algı oluşturmak için zannediyorum bazı hıyanetleri yapan insanlar tarafından bu da haince uydurulmuş bir düzme.
You and, and Mister Erdogan, friends, allies,
Siz ve Erdoğan çok iyi dost ve müttefiktiniz. Ne oldu da birden düşman oldunuz?
your, your movement seems like more like an education movement.
Sizin hareketiniz eğitimsel bir harekettir. Nasıl oldu da siyasetin içinde yer aldınız?
What brings you and what happened you and Erdogan
Sayın Gülen, Erdoğan'la aranızda ne oldu da size karşı böyle bir cephe oluşturdu?
and friends right now?
Aslında yürekten hiçbir ittifak olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Benim kendisiyle görüşmem biraz evvel bahsettiğim gibi parti kurmak istediği dönemde yanıma gelmişti. Bir de Saraybosna için bir futbol şeyi tertip etmiştik. Belediye başkanıydı. O zaman geldi yanıma oturdu. Zannediyorum öyle iki kare. Karşı taraf bunları bir yönüyle beraberlik gibi gördüler.
Partin, partiyi destekleme mevzuna gelince başta partiyi kurdukları zaman böyle hak, adalet dedi, istikamet dediler. Aynı zamanda evrensel insani değerler dediler. Her kanaata saygı ve hürmet dediler. Bundan dolayı da arkadaşlar, sempati duyan kimseler bu mevzuda destek oldular. Bugün de olsa yani belli bir dönemde belki Süleyman Bey'e, Süleyman Demirel'e destek oldular. O da aynı şeyleri vaat etmişti. Turgut Özal merhum aynı şeyleri vaat etmişti. Bülent Ecevit sosyal demokrat olmasına rağmen aynı şeyleri vaat etmişti. Ve toplum büyük çoğunluğu itibariyle onlara destek olmuştu. Ve onların hepsinden de saygı görmüştük yani. Bu türlü şeylere hiç maruz kalmamıştık. Bu açıdan bunların da vaat ettikleri şeylere binaen esasen toplum kadınıyla erkeğiyle, ben buradaydım tabii, burada Türkiye'de değildim, destek oldular. Hususiyle o H S Y K seçiminde anayasa değişikliği mevzu filan, o mevzuda hukuki bir değişim yani adalet sistemine yeniden bir veçe kazandırma mevzuunda ben açıktan açığa burada herkes oyunu kullansın diye tavsiyede bulundum. Ama bunlar o partinin içinde olma demek değildir. Siyasi olmak da demek değildir esasen. Biz hep kendi çizgimizi Allah'ın izni inayetiyle koruduk. Evrensel insani değerler, insanlığın kucaklam, birbirini kucaklaması, dünyada barışın önemi, vifak ve ittifakın teessüs etmesi, fakirlik denen marazın silinip gitmesi aynı zamanda. Genel mülahazalarımız hep bu oldu. Onlar da bunları vaat ettiklerinden dolayı e normal kim olursa olsun herhalde zannediyorum o istikamette, ishar-ı reyde bulunurlardı. Toplum kadınıyla erkeğiyle öyle bir ishar-ı reyde bulundu. Ama onların içinde değildi, onlar gibi düşünmüyordu, siyasi değildi, siyasi beklentisi de yoktu. Olsaydı zaten bazı kimseleri dayatırlardı milletvekili yapın diye. Bazı kimseler müsteşar olsun, bazı kimseler müdür olsun, milli eğitime şu gelsin falan gibi istekler ortaya korlardı. Oysa ki hiç böyle bir istekleri olmadı. Onlar nasıl istedilerse partiyi, kabineyi öyle şekillendirdiler. Zannediyorum bütün dünya kamuoyu da bunun böyle olduğunu biliyor. Benim bir şey söylemem zahid olur.
Ayrılma konusunda da bu vaatlerinden dönmeleri mi?
Evet. Ayrılma gibi bir şey yok yani. Onlar kendiler ayrıldılar. Biz aynı şeyleri vaat ediyorlarsa, aynı şeyler üzerinde duruyorlarsa, insani değerler üzerinde yoğunlaşıyorlarsa zannediyorum yine destek alırlar, toplumdan destek alırlar. Herkes aklı selimle hareket ediyor.
Ama şu anda yaptıkları mesavi, toplumu ayrıştırma, parça parça etme, aile fertlerini birbirine karşı düşman haline getirme, bu öyle bir kötülük ki zannediyorum Hazreti Hızır, Musa yan yana gelse şu iki üç sene içinde Türk toplumunun maruz kaldığı bu parçalama meselesini telafi edemezler zannediyorum.
Uh, you talked about justice and, and, and diversity of opinions. Um, there are human rights reports from Turkey uh, saying thousands of Kurds being killed, uh, thousands of villages and, I mean towns being razed to the ground uh, just because of their Kurdish ethnicity.
Siz devamlı farklı düşünce özgürlüklerinden bahseden birisiniz. Şimdi Türkiye'de binlerce Kürt sadece kimliklerinden dolayı operasyonlarda katlediliyor. Binlerce Kürt köyü yakılıyor, yıkılıyor. Burada bir Amerikan gazetesi Türkiye'deki gazetecilerin durumundan bahsediyor.
I'll say not just the Kurds. Uh, one newspaper here in the United States says Turkey has become a big prison for journalists.
Türkiye gazeteciler için zindan haline geldiğini yazmış. Özellikle sizin düşüncenizi almak istiyorum. Şu günahsız kadın ve çocukların Erdoğan rejimi tarafından katledilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
What's your stance on that, especially uh, those civilians, like Kurdish civilians, children, women? They have nothing to do with politics, but they're being killed by a military operation by Erdogan's regime. I'm really curious about your, your stance on that.
Fakirin duruşu öteden beri bellidir yani. Bunlar tasada, kederde, sevinçte hep beraber olmuşuz. Çanakkale'de beraber olmuşuz. Haçlara karşı beraber olmuşuz. Bizim meşhur şairimiz Mehmet Akif rahmetullahi aleyh Bülbül şiirinde der ki Selahaddin Eyyubilerin Fatihlerin yurdu. Fatih ile Selahaddin Eyyubi'yi beraber, Nureddin Zengi ile Şirigüh'ü beraber zikrederler. Biz hep böyle baktık, öyle gördük. Oradaki problemler on sene evvel böyle ortaya çıkmaya başladığı an arkadaşlarımız şahit. Siz arzu ederseniz o mevzuda kendilerine reçete mahiyetinde haddimizi aşarak, belki benim saygısızlığım diyebilirsiniz, benim yanlışım diyebilirsiniz. O kendini büyük görüyor, Emirül Müminin görüyor. Bütün Müslümanların kendisini orada Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman gibi kabul etmelerini bekliyor. Öyle bir problemi var. Fakir Güneydoğu ile alakalı arzu buyurursanız verebilirim ben onları. Yazılısı var hala. Kendisine zannediyorum on maddeden ibaret bir şey o bölge ile alakalı. O bölge la akal Kuzey Irak kadar parlak hale getirilmesi lazım. O insanların memnun edilmesi lazım. Oradaki iş adamlarına iş imkanları verilmesi lazım. Eğitim gözden geçirilmesi lazım. Kürtçe'ye cevaz verilmesi lazım. Hazreti Bediüzzaman tam seksen sene evvel demiş ki, orada Van'da bir üniversite olmalı, Arapça farz olmalı, Türkçe vacip olmalı, Kürtçe caiz olmalı. Herkes o dili konuşmalı, kendi dilini konuşmalı ve öğrenmeli demiş.
O aynı zamanda sağlık ocakları olmalı. Aile hekimliği gibi o aileler hekimler tarafından taranmalı. Mekteplerde sağlık dersini ben mektebe gittiğim dönemde sıradan insanlar sağlık dersi verirlerdi. Terminolojiyi bilmiyor ki. Sağlık ocakları kurulmalı ve aynı zamanda o köyler o sağlık hekimleri tarafından kontrol edilmeli. Ailelerin içine girilmeli. Oraya tayin edilecek asker ona göre tayin edilmeli. Adliye ona göre şekillendirilmeli. Mülki amirler ona göre olmalı. Toplum böylece kucaklanmalı diye on maddelik detaylarıyla arzu ederseniz verilebilir. Elinin tersiyle itti. Ben oraya bir vali gönderdim. O bile birkaç gün kaldıktan sonra istemiyorum dedi, geriye döndü dedi. Öteden beri yani kırk senedir, elli senedir Kıtmir'in mülahazası hep bu olmuştur. Kıtmir diyorum kendime ben. Zannediyorum hani bu mülahazaların doğru olup olmadığını ve onlarla münasebetlerim açısından da neyin doğru neyin doğru olmadığını altmış yetmiş tane kadar kitap var. Mecmualarda çıkan yazılardan bir araya getirilmiş, sohbetlerden bir araya getirilmiş. Bunların içinde bu dediğim şeylere muhalif bir tek kelime varsa beni götürsün dar ağacına çeksinler. Hazırım ben ona, teşneyim. Ama kırk sene evvel, elli sene evvel yani yirmi yaşlarındayken ne düşünmüşsem şimdi de aynı şeyi düşünüyorum. Şu anda da aynı şeyi düşünüyorum. Ben zannediyorum o reçete yine böyle gündeme getirilse herhalde onların süreç müreç deyip bir yönüyle orayı böyle kan gölü haline getirdikleri o, o sürecin açtığı yaraları, o tahribatı Allah'ın izni inayetiyle tamir edecektir. Onlar her zaman bizim kardeşlerimizdir. Evet, Irak'a kadar hepsi bizim kardeşlerimizdir. Tarihte hiç ayrılık olmamıştır. Hep beraber olmuşuz. Beraber haçları göğüslemişiz. Beraber mevcudiyetimizi korumuşuz. Beraber bayraktarlık yapmışız. Allah'ın izni inayetiyle. Genel mülazam hep bu oldu. Ve bundan sonra da bu olacaktır. Çünkü aksine inanmıyorum ben o mevzuda. Ama gel gör ki onlar bu denen şeyleri kabul etmemenin yanı başında maalesef orayı kan gölü haline getirdiler. Ben televizyona bakmaya cesaret edemiyorum orada. İster orada mazlum, mağdur durumuna düşen insanlar, yerli insanlar, isterse beri tarafta bir hiçe, bir yokluğa doğru itilen ve sonra şehit oldu diye böyle teselli olan insanlar. Bunların her ikisi de iki cephe adına bence acı yani. Yüreğimize kan damlıyor her gün yüreğimize. Bu da bir iş bilememeden, becerememeden, yapmak istedikleri şeyleri yüzlerine gözlerine bulaştırmadan kaynaklanıyor. Cenab-ı Hak yakın zamanda bir fereç, bir mahreç ihsan eylesin. Uzun oldu belki, başınıza arttı, kusura bakmayın.
Bunların her ikisi de iki cephe adına bence acı yani. Yüreğimize kan damlıyor her gün yüreğimize. Bu da bir iş bilememeden, becerememeden, yapmak istedikleri şeyleri yüzlerine gözlerine bulaştırmadan kaynaklanıyor. Cenab-ı Hak yakın zamanda bir fereç, bir mahreç ihsan eylesin.
You talked about uh, Said Nursi. I'm really curious. Uh, are you currently having any sort of relations with any Kurdish scholar, any Kurdish religious or maybe a political leader?
Said Nursi'den bahsettiniz. Şunu sormak istiyorum. Herhangi bir Kürt din adamı ya da Kürt alimi ile ilgili bağlantınız ya da temasınız var mı?
Um, that's one. And, and tell me, what do you think of the peace process?
Diğer sorum barış süreci, barış süreciyle ilgili olacak.
Uh, will, will there be peace in Turkey?
Sizin görüşünüze göre Türkiye'de barış sağlanır mı?
Uh, what do you think of the Kurdish question itself? What do you suggest?
Kürtlere yönelik bu operasyonlar nasıl durdurulabilir?
How do we solve this uh, military operation or this uh, prejudice against minorities?
Bu konuyla ilgili nasıl bir öneri ve tavsiyeleriniz var? Barış nasıl sağlanır?
Uh, I'm really curious about your recommendations, your, your advice uh, to that region. Uh, how, how do we gain peace?
Böyle hepsini belki hatırlayamayacağım. Ama Şeyh Bedreddin Efendi gibi, Nureddin Efendi gibi orada önemli kanaat önderleri. Bunlarla her zaman münasebetlerimiz oldu. Kardeşlerim vefat ettiği zaman taziyede bulundular. Ben onları kendi kederli anlarında aradım. Bu Bedreddin Efendi gibi kimseler ziyarete de geldiler. Kendi çocuklarını aynı zamanda bizim halkanın içinde bulunmasını istediler. Halkanın içinde bulun, ders okudular. Bugün Asya'da hocalık yapıyor, üniversitede hocalık yapıyor. Böyle hatırladığım, hatırlayamadığım bir sürü insanla, kıymetli insanla hep münasebetlerimiz oldu. Bir. İkincisi, Türkiye'de vaizlik yaptığım dönemde Güneydoğu'da da değişik yerlerde, Diyarbakır dahil, Elazığ, buralarda ayzan hep konferans verdim. Malatya'da konferans verdim. O ciddi alakayla karşılandı hepsi. Yani her yerde çok ciddi tezahürat oldu. Min gayri haddin. Benim hakkım değildi ama fakat iki milletin birbirine bakışını aksettirmesi açısından çok önemliydi. Ayrılık gayrılık mülahazası yoktu. Kim olursa olsun bizden onlara, onlardan bize, biz onlar demek zaten doğru değil esasen. Bir yönüyle bir milletin bir parçası öyle, bir parçası da böyle. Anadolu insanı, mübarek Anadolu'nun insanı, İslam dünyasının parçaları. Alaka gösterdiler, alaka gösterdik, saygı duydular, saygı duyduk biz de onlara, hürmet ettik, başımıza taç yaptık. Allah'ın izniyle böyle münasebetlerimiz oldu. İkinci şey neydi?
İkincisi, yani bu problemin meselenin son dönemde çözümü hakkında.
Problem, bu problem Çok olumsuz bir şeye girdiler. Biz bazı meselelerde dediklerimizi dedik de fakat kendilerine dinletemedik. Esasen öyle bir şeye girmek katiyen Türkiye hesabına da o bölgenin insanı hesabına da doğru değil dedik. Bazı yetkililere de aradaki insanlar vasıtasıyla sesimizi duyurmaya çalıştık. Buna Allah şahit, arkadaşlarım da şahittir buna. Sadece orayla alakalı değil, Suriye ile alakalı bile Davutoğlu Hariciye Vekiliydi, Bülent Arınç Başbakan Yardımcısıydı. Ben bu Suriye'deki problemi bile böyle muhacir kabul etmek, göç kabul etmekle çözemezsiniz. İmkanı varsa Beşar Esed'i demokrasiye ikna edin ve deyin ki iki devre seni destekleyelim, mali destekleyelim, insan olarak destekleyelim. İki sene, sekiz sene milletin başında kal ama demokrasiye geç. Orada ister Kürtler olsun, ister Türkmenler olsun, isterse Nusayriler olsun, isterse Sünniler olsun. Bütün bunların evet diyebileceği bir parlamento olsun. Hepsini anlattım yani. Hariciye vekili iken Davutoğlu'na da anlattım bunu. Bülent Arınç'a da anlattım. Belki başka yirmi tane insana yirmi defa anlattım. Hep böyle ellerinin tersiyle ittiler. Bir vaizden nasihat alacak halimiz yok falan der gibi bir tavırları oldu. Zannediyorum bunlar benim hatalarım yani. Haddimi bilmeyerek kendilerini çok büyük gören o insanlara bu türlü tavsiyelerde bulunmak herhalde ağırlarına gitti, onurlarına dokundu. Güneydoğu ile alakalı da duygularımı ifade ettim ben. Topla, tüfekle mesele halledilmez. Sevgiye herkes evettir. Bağrınızı açarsanız bence. Bir yönüyle size namluyu çeviren insana karşı yayınızın ucuna bir tane gül takar atarsanız her şey ıtriyat çarşısı gibi gül kokar. Mülahazalarımı ifade ettim. Fakat çok yanlış bir şeye girildi esasen orada. Yürekler yaralandı yani. Dağa çıkan insan bile onlar oradaki insanların bazılarının evlatları, bazılarının kardeşleri, bazılarının kızları. Yolları yanlış olsa bile fakat annenin, babanın, dayının, amcanın, teyzenin yüreği yanar bu mevzuda. Bütün bu şeylere meydan vermeden bence daha yumuşakça gidilebilirdi, arıza verilmeden bu iki kardeş millet bir araya getirilebilirdi. Fakat otuz senedir böyle kaba kuvvetle bu problemi halledeceğiz diye üzerine gidiyorlar. Aksine gelecek nesiller tarafından kin, nefret ve düşmanlık tevarüs ediliyor. Gelecek nesillere intikal.
All right. So do you, are you in touch?
Şu an herhangi bir Kürt lideri ile temasınız var mı?
Hayır, hiçbir liderle temasımız yok.
I don't have any touch with any Kurdish political leaders.
Bu hadiseler olmadan bazen alt seviyede insanlar, hatta o partiden de zannediyorum kırk elli kadar insan buraya gelmişti. Kendilerine izaz ikramda bulunmuştuk. Fakat o on yedi Aralık, yirmi beş Aralık'tan sonra zannediyorum bütün bağlar koptu, köprüler yıkıldı, yollar harap oldu.
Bir yönüyle böyle ademe mahkum etme gibi bir şey yaptılar ama kendi hesaplarına. Ama dünyanın değişik yerlerinden yine dünya kadar insan gelmeye devam etti. Evet, öyle bir şey oldu. Fakat liderlerden kimse gelmedi yani.